Hadi bakalım, uzun zamandır anlatmıyorduk. Vakti gelmiş demek ki. Bir Gürsel Pal şiiri. İzmir sen kokuyor, sen İzmir kokuyorsun. Konak iskelesindeki vapurlarda, bir simit parçası için uçan martılarda, hep sen varsın İzmir'in sokaklarında. Kemeraltı pazarındaki kalabalık sokaklarda aradığım bir tek sen, sen varsın. İzmir sen kokuyor, sen İzmir kokuyorsun. İşte bu yüzdendir seni bulamayışım Karşıyaka'daki sıfır altıda, Alsancak'taki Bonjour'da. Kaybolmuşum ben senin yolunda. Şirinyer sokaklarında izin yok. Kadife Kale'ye çıkıyorum, yoksun. Ne olurdu İzmir gibi kokmasaydın. Sen İzmir'in içinde sır olmasaydın. Bulamıyorum seni, kahroluyorum. İzmir sen kokuyor, sen İzmir kokuyorsun. İzmir sen oluyor, ben İzmir'de sen oluyorum. Ve artık ben İzmir'i sadece sen koktuğu için çok ama çok seviyorum. Gürsel Pal, İzmir sen kokuyor.